Arkadaşlar merhaba. Kasım'ın ortalarındayız ama güneş de gözüme vuruyor. Hava güzel gibi. Dün yağış olmasaydı aslında şu an bahçeye girip ekim yapmak istiyordum ama şeyden dolayı çamur olduğu için bassam bir o kadar daha da çamur toplayıp kaldıracağım. O yüzden girmedim o işe. Biraz daha kuruduktan sonra belki girerim bugün veya yarın da buradayız. Şu an çiçeklikleri temizliyorum. Şunlara bakar mısınız? Yani özellikle diksem, özellikle bunları yetiştirmeye çalışsam bu kadar güzel gelişmez. Şöyle. Bunları koparıyorum. Bu kısımlar, şu kısımlar komple çakıl, siyah çakılla dolu. Yani dekor amaçlı tabii ki o çakıllar. Ama o çakıllar da şu aralardan otlar bittiği için komple yok olup gidiyor, görünmüyor oranın çakılların güzelliği. O yüzden böyle ara ara çekip yoluyorum onları. Bunun üzerine çok fazla basılmadığı için çektiğim anda geliyor hemen otlar. Şöyle şu çiçekliğin içine de el atalım. Zaten asıl bunun için geldim ben. Aa, şurada bir fide var. Bu neyindi? Allah'ım yarabbim, neydi bu ya? Ne kadar güzel bak. Bu başlamış. Geçen geldiğimde budama yapmıştım ağaçlardan birine ama hangisi olduğunu şimdi hatırlayamadım. Çünkü kuru bir dal bu sadece. Sapladım onu oraya. Ama yeşermeye başlamış. Hafiften tomurcuklanmış. Bazılarının eli öyle bahçıvan oluyor. Özensizce açıkçası koyuyorum. Ama özensiz de koysam bakıyorum ki tutmuş hepsi. Koyduğum bütün şeyler, çiçekler, ne koyuyorsam tutuyor.
Mesela güllerin bazılarını, bayağı gül ağacı var çünkü burada farklı farklı yerlerde. Güllerin bazılarını <clears throat> budama yaptıktan sonra saplıyorum toprağa. Oradan büyüyor, yetişiyor. O şekilde yetiştirdiğim güller de bayağı var. Şu an okullar ara tatil olmasına rağmen çok fazla bir yoğunluk göremedim. Az önce markete gittim. Normalde ara tatillerde falan bayağı yoğun olur. Gerçi bugün cumartesi. Hafta sonu herkes okulda değil sonuçta, okul için. Okula göre hareket etmiyor da işten çıkan gelmeye başladı. Burada karşı ve çaprazda komşularımız var. Bazıları yaz kış devamlı kalan komşular. Onlarla karşılaştık, selamlaştık. Onlar devamlı kalıyor, yaz kış kalıyorlar. Yani ben de tam anlamıyla bir emekliliğim olmuş olsa kalırım ben de. Yani İstanbul'daki evi tamamen bozup da buraya tamamen yerleşmek olmaz zaten de. Çocuklarım var sonuçta. Onlar istemiyorlar. Kendim için de sadece bencillik edip de metazoru çocukları getirmenin de bir anlamı yok. İkisi de okullarını bitirsinler. Ben de tam emekli olayım. Yani en azından şu ilkbaharda gelirim. Sonbahara kadar kalırım burada. Kışa kadar veya kışı da giderim İstanbul'a. Öyle olabilir. O süre içerisinde şey de yaparız. Tavuk falan da besleyeceğim. Tavuğa olan hevesim hiç geçmedi biliyor musunuz? Ev alma komşu al demişler ya. Komşular burada gerçekten muhteşem. Çok güzel komşuluğumuz var. Şansımıza da bu arka çaprazımızda bir komşu. Gerçekten sıkıntılı bir komşu. Hiç görüşmüyorum da. İlk zamanlar tanımadığım için selamlaştık geçerken falan ama ben selam veriyorum. Tuhaf tuhaf yüzüme bakıyor. Sanki yabancı dilde konuşuyorum. Bir sefer iki sefer baktım ki bu selamı almıyor. Ben kendimi zorla sana kabul ettirecek değilim.
Selamımı almıyorsan bakmam sana ben de. Ve bakmadım da, bundan sonra bakmıyorum da zaten. Sonrasında yazın geldi, bir şeyler sordu, konuştu ama onun o yavan tavrı açıkçası rahatsız etti beni. Sen istediğin zaman konuşacağım, istemediğimi konuşmayacağım. Öyle şey, öyle bir dünya yok. Ben de ilişkiyi dondurdum onunla. Çok fazla konuşmuyorum. İşte bu kişi tavukların rahatsızlığını belirtiyor. Tavuktan, sesinden, önce kokudan bahsetti. Koku yapıyorlar falan. Halbuki ben de 2 günde bir komple kümes temizliği yapan bir insandım. O mevsimde de şöyle bataklık gibi bir yer oldu orada. Yani toprağı kaldırdığın anda şey geliyor, koku geliyor doğal olarak. Yanında kazdım, dedim ki gelin bir buraya bakalım. Bakın şurayı kazdığım anda hemen o koku geliyor. Demek ki bu koku benim tavuklarımla alakası yok. Burası şu kısım bataklık. Ondan dolayı geliyor. Neyse, ses çıkarmadı bana ama arkamdan tabii ki laflarını duyuyordum. Daha sonrasında da tavuğun gürültüsünden, tavuğun ne kadar gürültüsü olur ki? Bir yumurtlama zamanı gıdaklayıp durur. Onun haricinde tavuk sessiz. Gürültü yapıyor. Yani maksat muhalefet olsun, insanlarla sıkıntı yaşasın. Böyle anti pozitif, anti negatif bir insan, böyle değişik bir şey. Negatif bir insan. Ondan sonra yaz boyu bir torunu var. Evlerden uzak. Bu kadar yani benim ahımı mı aldı, ne yaptı? Yeni küçük bir çocuk ama 2-3 yaşlarında çok aşırı derecede yaramaz ve de çok bağırıyor. Yani yaptırmak istediğini böyle bağıra çağıra yaptırmak istiyor. Birkaç sefer kapısına gidip şikayetçi olmak istedim ondan da hanım bırakmadı beni. Yani bu çocuğunuza sahip çıkın. Etrafı rahatsız ediyor diye. Hanım bırakmadı beni. Yani deliyse senin delin, bana ne senin delinden. Git. Ne yapıyorsan yap. Normal şartlarda öyle insanlarla şeyim yok. Zorluk yapan bir insan değilim ama bu adam bana sıkıntı çıkardıysa hiç kusura bakmasın da ben de ona çıkarırım. Gitmek istedim yanına da hanım bırakmadı. Lanet olsun dedim sana. Bir de işin kötü tarafı yakınımızdaki bir komşu.
Hiç kimseden ses çıkmıyor. Bir tek o ve tavuk sesinden bahsediyor. Gittim o gün o sinirle tavukları sattım. O adamın şeyinden böyle yaptığı için. O sinirle atıyorum yani <laughs> 50 liralık şeyi 20 liraya sattım tavuğu, atıyorum. Şu an aklımda değil fiyatı. Eyvallah. Kırıldı mı? Kırılıyor, gidiyor. Sattım onları. Bazen öfkeyle kalkan zararlı oturur ya. Sırf ona, o adama inat olsun diye. Adamdan ziyade kadın. Kadın daha çirkef. Sattım hepsini de. O da rahatladı, ben de. Ama kümeslerim hala olduğu gibi duruyor. İki tane kümesim vardı. Çünkü biri civcivhaneydi. Civciv de yetiştiriyordum orada. Kümesler hala olduğu gibi duruyor. Fırsatını bulduğum anda, yani şöyle tam zamanlı yaşama imkanım olduğu anda tekrar ilk işim tavuk almak. Şu tavuğa karşı olan ilgim de şeyden, YouTube'da videolardan çok çıkıyordu karşıma. Tavuklar, tavuk pazarları falan filan. Onları ben de gerçi çekiyorum şu anda. Onlar gerçekten ilgi de görüyor. Tavuk ve kuş pazarı videoları. Ben de gidip kuş pazarlarında Edirne Kapı özellikle yoğun bir şekilde çekiyorum. Ve çok da güzel etkileşim alıyorum. Ha, bu arada şeyi bilen var mı arkadaşlar? Çorlu'da kuş festivali, güvercin festivali oluyor. Sabah karşıma çıktı ama zamanı mıdır acaba? Eğer zamanıysa yarın sabah erkenden kalkıp gideyim ben Çorlu'ya. Çorlu çok yakın çünkü buraya. 15-20 kilometre kadar bir şey. Önceki sene zamanını kestiremedim. Karşıma çıktı gene böyle. Sanki şeymiş gibi araştırdım. Kime de sorduysam her şey dedi. Herkes festival zamanı. Meğerse o da İstanbul'dan çıktım geldim.
Haki, dışarıda yesek üşür müyüz?
Evet. Yok, gayet güzel hava.
Gel o zaman hazırla şuraya. Gel.
Geliyorum, dur. Videodayım şu anda.
He?
Videodayım şu anda, geliyorum birazdan. Bahçede yiyelim diyor eşim.
Buraya gelip de eve kapanmanın da bir anlamı yok. Akşam tamam serin oldu. Güzel bir şekilde sobayı da yaktık. Sobanın yanında yere sofra da kurduk. Orada tam bir köy evi konseptinde akşam yemeğimizi yedik. Bahçemizin pazısı vardı. Ondan da kavurduk. Ya şaka maka ben bu hayatı seviyorum. Buraya geldiğimde ben hayatımın nirvanasını yaşadığımı düşünüyorum. Gerçekten çok keyif alıyorum burada. Bir de kendi yerim, dışarıdan müdahale de yok. Her şeyiyle istediğim gibi at koşturabiliyorum. Şu dört duvarın arasında, bahçemin duvarlarının arasında. Az bir şey kaldı. Şurayı da bitireyim. Eşim masayı hazırlamamı istedi. İlk masayı hazırlayayım ben ondan sonra. Oh, bayağı da yani oturarak yaptığım halde gene de belim de ağrıdı. Ama iyi de iş çıkardım. Aa, keşke otları yolmadan önce kısa bir short çekseydim. Before after şeklinde. İkisini birleştirirdim. Önceki ve sonraki hali gibi. Güzel olurdu ama neyse.
Arkadaşlar kaç dakika oldu bilmiyorum ama 15-16 dakika zannedersem oldu. Burası da bitti gibi bir şey. Çok da fazla videoları uzun tutmak istemiyorum açıkçası. Algoritmalar da zaten onu gösteriyor. Çok uzun videolar çok izlenmiyor. İnsan sıkabiliyor çünkü belli bir şeyden sonra. Fazla uzun tutmak istemiyorum. Videomu burada kapatayım. Başka videolarda görüşmek üzere. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın.